Moonlight Haber T V'ye hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine karşınızdayız. Türkiye, bulunduğu coğrafyada kalıcı barışı tesis etmeye çalışırken, Rumlardan gerilimi daha da artıracak bir adım daha geldi. Rum basınında çıkan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Rum Milli Muhafız Ordusu'nun hava savunma sistemlerini güçlendireceğine dair haberler sonrası, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'dan tepki geldi. Ersin Tatar, Güney Kıbrıs Rum Milli Muhafız Ordusu'nun füze savunma sistemlerini güçlendirmesi girişimlerine yönelik değerlendirmede bulundu. Cumhurbaşkanı Tatar, Rum kesiminin füze savunma sistemlerini güçlendirmesi girişimlerinin barışa hizmet etmediğini ve Doğu Akdeniz'de gerginliğin artmasına sebep olacağı uyarısında bulunarak, biz bir kez daha Rum tarafını sağduyuya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Tatar, terör örgütü P K K, P Y D'nin Rum tarafında konuşlanması ve faaliyetlerinin yasal hale getirilmesi için izin verilmesinin ardından, şimdi de füze sistemlerinin güçlendirileceği haberlerinin yoğunlaştığına işaret ederek, biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bunu büyük bir rahatsızlık ve endişeyle izliyoruz. Bu girişimler barışa hizmet etmez dedi. Türkiye'nin de bu gelişmelere tepkili olduğunu belirten Tatar, Rum tarafını sağduyuya çağırdı. Tatar, Türkiye, Kıbrıs'ın garantör ülkesidir. Garantör bir ülke olarak Türkiye'nin de söyleyecekleri, yapabilecekleri vardır, söz hakkı vardır. Türkiye mutlaka bu konuda da her zaman olduğu gibi Doğu Akdeniz'deki hem Türkiye'nin hem de Kıbrıs Türk halkının hak ve çıkarlarını koruma adına kararlılığını ortaya koyacaktır. Barışın sürmesi, gerginliğin azalması için yapılan çağrılara rağmen Rum kesiminin füze sistemini güçlendirmesini bir bakıma, savunma ötesinde saldırgan tavır izlemelerinin hiçbir anlamı olmadığını, çünkü karşılarında Türkiye Cumhuriyeti olduğunu unutuyorlar şeklinde değerlendiriyorum ifadelerini kullandı. Diğer yandan Rum tarafının savunma sistemleriyle ilgili bu adımı hayata geçirmesi, teknik olarak Güney Kıbrıs Rum yönetimini korumayacaktır. Bir gereklilik durumunda, Türkiye bırakın havadan yok etmeyi karadan karaya atılacak füzelerle dahi tüm bu sistemleri kolaylıkla yok edebilir. Türkiye'nin envanterindeki üç yüz kilometreye kadar menzil ve bir metreye kadar hassas vuruş kabiliyetine sahip füzeler bunun için fazlasıyla yeterlidir. Dolayısıyla Rum kesiminin bu adımının ortamı germekten ve uluslararası yeni bir krize yol açmaktan başka bir getirisi olmayacaktır. Şimdi Ersin Tatar'ın açıklamaları sonrası Güney Rum kesiminin nasıl hareket edeceği, Türkiye'nin nasıl tepki vereceği merakla bekleniyor.